Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sevgili ikizler etkili arkadaşlar, kendi burcu, yükselen burcu ya da ay burcu ikizler olan arkadaşlar için kapsamlı, detaylı ve olması gereken şekilde bir yorum yapmak istiyorum. Sizlerden ricam sadece odaklanmanız olacak. Yorum yapan, beğenen ve kanala abone olan herkese niyet ediyorum. Niyetlerimi sadece bu kişiler için alıyorum. Dediğim gibi çok çok önemlidir. Bunu da belirtmek istiyorum. Bakalım ikizler etkili arkadaşları neler bekliyor? Nasıl bir dönem, nasıl bir takım dengeler bekliyor? Şöyle birlikte inceleyelim istiyorum. İlk olarak başlayalım. Kılıç Şövalyesi kartıyla başladık. Güzel bir başlangıç, hareketli bir başlangıç. Kupa dokuzlusu, kupa altılısı ve değnek üçlüsü. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada özellikle aktarmak istediğim çok çok önemli bir durum var. Tabii ki bu bir kolektif açılım. Daha net tarih, daha detaylı, kendinize özel yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat danışmanlık alabilirsiniz. Ama burada kolektifte bile birçoğunuzu aslında şöyle bir detay bekliyor. İçerisine doğru ilerlediğimiz dönem, özellikle Aralık, Ocak ve Şubat ayları, bu 3 aylık dönem, hani bilenler bilir, net tarih vermekten yanayım. Tabii ki bireysel özel danışmanlıklar daha net tarih verir ama sizler için bu 3 aylık dönem muazzam bir mutluluk ve artık aşk anlamında bu zamana kadar erişemediğiniz huzur ya da hani bu zamana kadar aşk anlamında elde edemediğiniz mutluluk, özgüven, artık tüm dengelerin sağlanma enerjilerini beraberinde getirecek. O yüzden sizlerden ricam bu videoyu izlerken hani bir dilek tutabilirsiniz. Direkt olarak aşk ile alakalı bir niyet içerisine gelebilirsiniz. Yorumlara da dileğimi tuttum, niyetimi ettim şekilde belirtmeniz enerjileri güçlendirir. Çünkü burada özellikle bu 3 aylık dönem Aralık, Ocak ve Şubat, bu 3 aylık periyot sizler için Kılıç Şövalyesi ile hayatınızın aşk ile alakalı, ilişkilerle alakalı en kadersel, en önemli dönemlerini oluşturacak. Örnek vermek gerekirse birçoğunuz ani bir evlilik, ani bir ciddi ilişki yapabilir. Tanımanız gereken yeni bir insan varsa onu tanıyabilirsiniz. Onunla ilgili farklı şeyler gerçekten ama gerçekten tecrübe edebilirsiniz. Bunun haricinde sevgili ikizler etkili arkadaşlarım, adım beklediğiniz, adım niyetiniz olan bir kişiden çok önemli bir takım adımlar, geri dönüşler alabilirsiniz diye düşünüyorum. Ya da bunun haricinde kupa altılısı kartı mesela artık hani sıkıntılı enerjileri de geride bırakmak, toksik ilişkiler, toksik enerjiler, bunları da geride bırakmaktan bahseder. Bu tarz bir gündeminiz, bu tarz bir potansiyeliniz söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Yani genel anlamda aslında aşk ile alakalı ne bekliyorsanız özellikle bu 3 aylık döngü içerisinde tecrübe edeceksiniz. Lakin burada şunu da söylemek istiyorum. Sizlerin de yapmanız gereken şey bu süreçte doğru adımlar atmak. Yani çok mutlu olacaksınız, çok huzurlu olacaksınız. Hatta tüm belki de hayatınızın geri kalanında daha iyi bir aşk anlamında hayat sürmek ya da genel anlamda hayat sürmek adına sizlerin de kartların aslında sizlerden ricası bu. Daha temkinli, daha stratejik olması gereken enerjileri verir bir potansiyelde olmanız şart. Değnek dokuzlusu, kupa üçlüsü çok güzel geldi. Ne yapmanız gerektiğinde aslında iki şey var. İkisini de bizlere gösterecek. Değnek kralı. Şimdi Koç aslan yay etkisi verir ama bunun haricinde toksik insanlar, hayatınıza negatiflik katabilecek insanlar. İlk olarak burada bu kadar şanslı bir döneme ilerlerken şöyle bir gözlem yapmalısınız. Kim bana fayda sağlıyor, kim bana sıkıntı veriyor, kim bana zarar veriyor, kim benim için olumlu ya da olumsuz enerji yaratıyor. Bunları saptadıktan sonra, bunları net bir şekilde kendiniz için belirledikten sonra aslında bunları hayatınızdan uzak tutmak mutluluk yönünde ilk yapabileceğiniz en verimli, en doğru şey olacak. İkincil olarak nedir derseniz, mutlu olacağınız, iyi kararlar alacağınız bu dönemde sıkıntılı enerjileri hayatınızdan atarken buna ek olarak bu mutluluğu gölgeleyebilecek geçmişe dair tecrübeler, geçmişe dair sıkıntılar, sıkıntılı enerji veren insan durumlar. Bunları da tamamen böyle bir resetlemek, bunları da tamamen enerji alanınızdan atmak, kovmak sizler için çok büyük mutlulukların kapısını açmanıza vesile olacaktır. O yüzden sizden ricam bu iki şeye dikkat edin. Geçmişi artık hayatınızdan silip atın. Bunun haricinde bu kadar mutlu olurken diğer bir yandan dış faktörler, size zarar veren insan veya durumlara karşı da bir uzaklaşma, bir negatifleşme, negatife geçme, bu tarz bir bana kalırsa enerji alanı yaratın, enerji alanı oluşturun demek istiyorum. Onun dışında zaten sizler için muazzam mutluluklar elde edebileceğiniz, yaşayabilecek olduğunuz bir dönemde kapıda olacak diye düşünüyorum.
Hemen farklı bir destemden desteklemek istiyorum bu kadar güzel bir yorumu. Bu kadar iyi bir yorumu. Bakalım bu kartlar neler söyleyecek. Kayıp diyorum ya, geçmişe yönelik sıkıntılar, olumsuzluklar ya da hani hüsrana uğradığınız şeyler olabilir ama aslında bu kayıpların kazanca döneceği, kaybettiğinizi sanarken, kaybettim zannederken aslında kayıp değil, daha iyi potansiyeller, daha farklı etkileşimler alabilecek olduğunuzu ifade etmek istiyorum. Hemen bir kart daha alacağım. Evet, gurur. Yani artık diyorum ya, gururunuzu okşayacak. Artık gerçekten kalp kırıklıkları, özgüven düşürücü durumlar, bunlardan uzaklaşıp daha ziyade özgüven kazandırabilecek, daha ziyade iyi etkileşim, iyi enerji, iyi potansiyeller almanıza, iyi fayda almanıza destek sunacak bir döneme doğru ilerliyorsunuz diye düşünüyorum. Hemen iki tane konuşma kartı alacağım. Net cümleler bu döneme dair. İkisinden birine niyet edin ya da her ikisine de niyet edin ama şu çok önemli. Yorumlarda niyetlerinizi belirtin. Birinci karta niyet ediyorum ya da ikinci karta niyet ediyorum. Bu enerjileri çok çok güçlendiren, yükselten bir şeydir. Hemen bakalım bu kartlardan, konuşma kartlarından ne mesaj alacağız? Şu birinci kartımız olsun. Şu da ikinci kartımız olsun. Odaklanalım, seçelim. Yorumlarda da niyetlerimizi alalım. Bakalım bu değerli kartların mesajı ne olacak? İlk olarak birinci kartı seçen sevgili ikizler etkili arkadaşlar, seninle ilgili gerçekleştirmeyi düşündüğüm bazı planlarım var. Sizle ilgili planları olan, sizle ilgili düşünceleri olan birileri olduğunu bilmelisiniz. İkinci kartımız, benim aşka inancım kalmadı, belki sen beni inandırırsın. Yani bu sizden de evrene bir mesaj olabilir diye düşünüyorum ki çok güzel geldi. Daha detaylı net tarihli yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat ulaşabilirsiniz. Bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun diyorum. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.